İnsan genetik haritası, D N A'mızın her bir parçasının sırlarını içeriyor. Ancak bilim insanları hala çözemedikleri bazı büyük gizemlerle karşı karşıya. iki bin üç yılında İnsan Genomu Projesi tamamlandı fakat hala yüzde doksan sekizlik çöp D N A çözülmeyi bekliyor. Bilim insanları bunun aslında vücudumuz için çok önemli işlevleri olabileceğini düşünüyor. Yeni araştırmalar, insan beyninin evrimindeki genetik değişikliklerin derin bağlantılarını ortaya koyuyor. iki bin yirmi üçteki bir keşif, beynimizin evriminde belirli gen mutasyonlarının nasıl kritik rol oynadığını gösterdi. Ancak insan genetik haritası hala tam olarak anlaşılmadı. Gelecek araştırmalar bu gizemlerin çözülmesine yardımcı olabilir ve genetik mühendislikte devrim yaratabilir. Bilim insanları hala bu büyük bilmecenin cevaplarını arıyor. İnsan genetik haritası, bizleri bekleyen en büyük keşiflerden birine ev sahipliği yapıyor.